Siz de mi böylesiniz? Anneniz de siz de böyle üzüyor musunuz çocuklar? Söyleyin bakalım. Gerçekten siz de annenizi böyle üzüyor musunuz? Kalkamadın ha. Kalkamadın ha. Aa, yerim seni. Geç. Beslenmeni de hazırladım. Tost yaptım. Üçgen tost. Tamam. Şimdi Eymen. Eymen ne oldu? Herkese selamlar arkadaşlar. Günaydın. Hayırlı sabahlarımız olsun. Ben günaydın diyorum. Ee, neden? Çünkü sabah saat e, yedisi. <laughs> Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. İlk kez kanalımıza dahil olan arkadaşlarım varsa mutlaka ki mutlaka hemen bir abone olun. Bir de şöyle küçük bir like'ı da ihmal etmezseniz çok sevinirim. Bugün biz ne çekeceğiz biliyor musunuz? Ben sabah sabah kalktım. Bugün böyle hareketli bir okul rutini olacak bizim için. Ee, Cenker abiniz içeride, Emre abiniz de var. Ee, Eymen de uyuyor. Şimdi onu kaldıracağız. Ee, bugün içerisinde bakalım okula gidesiye kadar neler yaşıyoruz sizlerle paylaşmak istedik. Ee, bakalım nasıl olacak. Ee, Cenker abimizi hastaneye götüreceğiz. Hastaneye götürmeden önce işte arabada falan bir şeyler çekeriz diye düşündüm. O yüzden daha benim alarmım yeni ötüyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Neyse hadi kalkalım. Şimdi bir Cenker abinizi yanına götüreyim size. Oradan da Eymen'i kaldıralım, üstünü giydirelim, kahvaltısını hazırlayayım, beslenmesini hazırlayayım. Çok işim var. Çok yapıyorsun?
Gider misin ya? Gider misin?
Tamam gidiyorum. Cenker abiniz çok sinirli bugün arkadaşlar. Neden sinirli olduğunu anlamadım. Neyse ben gidiyorum. Eymen'i kaldırmaya. Arkadaşlar Eymen'i kaldırmaya gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Üstünü açmış. İnanın daha az önce kapatmıştım. Şöyle örteyim de. Of, yerim ben seni yerim. Kuzum. Eymen. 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 Kalk annem. <gasps> Oo, çok tatlı bu arkadaşlar. Bu çok tatlı böyle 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 böyle. Eymen hadi anneciğim. Hadi kalk annem. Eymen. Ah, neyse arkadaşlar o kalkasaya ben hemen bir tostunu falan koyayım. Sonra gene gideyim. Yani öyle yoğun bir gün geçiyor <laughs> bizim için. Ben şimdi e, Eymen'e beslenmesini hazırlıyorum önce, ilk önce. Şimdi ben ilk bir posta giderim. Böyle Eymen kalkmaz. Sonra ikinci bir posta gideriz. Ee, ondan sonra kalkar. Hazır en azından uyusun birazcık daha on dakikada. Üçgen tost yapacağım ona şimdi. Şöyle.
Hmm. Çok seviyor bu tostu. O yüzden afiyetlice yesin bakalım. Küçük paşa. Aynı zamanda yumurtasını da kaynattım arkadaşlar. Şöyle. Her gün bir tane yumurta, bir bardak süt içmeyi unutmayın. Ben de hemen kefirimi içeceğim. Kefir de içiyorum çünkü. Ee, hemen gideyim onları içeyim bari. Öncelikle bu bir reklam değil. <laughs> Onu söyleyeyim. Şöyle. Hangi bardakla içeyim ben? Ay, şu bardakla içeyim ben de hemen. Eymen gelsin. Eymen'e de bir bardak içireyim şöyle. Bu probiyotik kaynağı arkadaşlar. Mutlaka kefir için tavsiye ederim. Reklam değil. Tekrar söylüyorum. Neyse ben tostumu yapayım. Ondan sonra Eymen'i tekrar kaldırmaya gideyim. Ee, beni takip, bizi takip. Hadi tekrar gidelim Eymen'in odasına. Eymen. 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 Dır dır dım. Hadi anneciğim. Üçüncü gelişim. Kalk hadi Eymen. Artık hadi kalkıyoruz. Eymen'cim. Eymen. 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 Bir bak, bir bak, bir bak, bir bak, bir bak, bir bak bir bana. Eymen bakar mısın? Eymen bakar mısın? Eymen. yirmi geçiyor. Kalkar mısın? Bundan sonra saat onda yatıracağım. Kalk. Kalk. Eymen kalkar mısın? Bundan sonra seni onda yatıracağım. <laughs> Keyfe bak. Ya ben senin keyfini yerim çocuk. Keyfini yerim çocuk. Kalk hadi. Kalk. Eymen'cim çok ciddiyim. Kalk hadi. Kalk. Arkadaşlar şu anda Eymen'in çektiğim videoyla alakalı hiçbir bilgisi yok. Niye video çekiyorum seni? Hı? Bugün okul rutini çekmek istedim Eymen. Bugün seni biz bırakacağız. Tamam mı? Abin de arabada olacak. Hepimiz olacağız. Seni okula bırakacağım. Ha, sınıfına çıkabilir miyim bilmiyorum. Bakarız bakalım. Belki sınıfına da çıkabilirim. Tamam. Bugün okul rutini. Bir günaydın de arkadaşlarına. Hadi Eymen. <laughs> Günü aymadı ki daha Eymen'in size günaydın desin. Eymen bir günaydın de. Hadi. Bip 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 bip. Eymen hadi kalk.
Siz de mi böylesiniz? Siz de mi böylesiniz? Anneniz de siz de böyle üzüyor musunuz çocuklar? Söyleyin bakalım. Gerçekten siz de annenizi böyle üzüyor musunuz? Bak bak el hareketine bak bak. Şimdi yerim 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 yerim. <laughs> Çok tatlısın ya. Eymen kalk hadi, gerçekten kalk. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim de kalk. Hadi kalk bakalım. Hadi. Hele bir şükür. Hele bir, hele bir şükür. Yatma. Kalk artık. Yani iki dakikadır şuradan bir kalkamadın ha. Kalkamadın ha. Kalkamadın ha. Aa, yerim seni. Yerim seni. Yerim yerim yerim. Hadi eşortmanlarını giyiyoruz. Bugün beden dersi var. Arkadaşlar seçmeli beden dersi. Ben eşortmanlarını giydireceğim Eymen'in. Hadi bakalım. İlk önce yüzümü. Hadi bir yüzümüzü yıkayalım. <laughs> Kapıyı yüzüme kapattı. Eymen'in tostları hazır. Şunu şimdi yiyecek. Bunu da yanına koyacağım. Afiyet olsun. Eymen'in beslenmesini hazırladım. Kalktın mı? <laughs> Eymen. Ya ölürüm yaradanına. Eymen hadi kalk. Eşortmanlarını hazırladım. Hadi anneciğim. Beslenmeni de hazırladım. Tost yaptım. Üçgen tost. Tamam. Bazıları ağrıdı yine Eymen'in. Onu hemen bir şişeye vereyim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar kalktım.
Hı? Ne yaptın? <laughs> Kalktın mı? Üstünü giyindi şimdi arkadaşlar. Eymen kahvaltısı hazır. İnşallah edecek. Öyle umut ediyorum. Hadi bak kefirinden bir yudum al. Hadi anneciğim.
Bu ne Allah aşkına ya.
Eymen ben de üstümü giyinmeye gidiyorum. Sen de çabuk. Eymen'cim hadi.
Anne ver ben açayım ya.
Hı?
Sen ne yapıyorsun, Japonca şeyler açıyorsun?
Aha. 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 Cenker. Ne zaman giyineceksin?
Giymeyeceğim.
Nasıl giyinmeyeceksin? Bakayım Cenker'in kaşlarına. Aha, yanındaki çiziğe bak. Arkadaşlar çizik attırmış Cenker abiniz. Eymen. Kahvaltını ettin mi anneciğim? Her şeyi yedin mi? Hadi bir bakayım bakayım. Her şeyi yemiş mi yememiş mi? Ben de giyindim bu arada arkadaşlar. Hazırlandım. Eymen buraya gel. Şu aşkına bak. Bir gram bile almamış tostundan.
Eymen buraya gel. Ay saçları da düzeltememişim. <laughs> Eymen buraya gel tostunu almaya. Kalk. Kalk. Kalk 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 kalk. Kalk anneciğim hadi. Ciddi söylüyorum kalk.
Hmm.
Neden?
Ne yemeyeceğim.
Hadi. Hadi. Hadi şimdi Emrah abiniz de kalkar. Biz e, Cenker'i Eymen'i götürmeye... Ben söyleyemedim. Sabah sabah uyanamadım. Kusura bakmayın ne olur. Hemen gidelim. Kıskanıyorum sizin aşkınızı. Ama kıskanıyorum sizin aşkınızı. Eymen. Hı? Eymen'le babasının aşkı başka arkadaşlar. Bak nasıl sarılıyor babasına. Bak hiç bana öyle sarılmıyorsun sen Eymen. Hı? Aşk olsun Eymen sana. Aşk olsun. Artık hadi.
İlk defa annem bizi bekliyor ha.
Çıkamadınız. Ha? Tabii. Ben mi bekleteyim?
Sen ayakkabılarım?
Arkadaşlar beden dersi için ayakkabılarını koymayı unutmuşuz Eymen'in. Hemen silelim. Cenker yardımcı olsana anneciğim, şöyle bir sildiriverelim. Hemen altlarını sildirsek yeter. Spor salonunda giriyor. Bunu bu şekilde silip spor salonuna giriyorlar çocuklar. Teşekkür ederiz abisi. Teşekkür ederiz.
Ver.
Hı.
Şey nerede? Nasıl mi?
Bak abin siliyor Eymen. Gördün mü?
Şükür.
Üstünü de sil, önünü de siliver anne.
Ver, ver bana.
Tamam.
Ver ben de sileyim ver.
Hı? Hadi bakalım. Tamam annem silindi. Çantanı da koyalım anneciğim içine. Güzel oldu, güzel oldu. Silindi hadi.
Tozlarını aldı. Eymen.
Hadi anneciğim. Bayağı tozlarını aldık evet. Şimdi Eymen. Eymen ne oldu? <laughs> Artık Eymen'in gidiş saati geldi. Cenker.
Hı.
Ne yapıyorsun?
İyi.
İyiymiş yani. Cenker iyi değil mi Eymen? Şimdi Eymen'i okuluna bırakıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Şey yapsana. Kimin?
Hemen kemerini tak diyeceğim ama. Aferin sana ya Eymen. Arkadaşlar biz hemen e, otur oturmaz kemerlerimizi takan bir aileyiz. Sizler de mutlaka kemerinizi takın. Cenker sen taktın mı kemerini?
Hı hı.
Aferin sana ya. <laughs>
Bak baba biz buraya geliyoruz.
Evet.
Bu, e, biz bu parka geliyoruz adalarla.
Sakın sakın ciddi misin?
Ciddi.
Aa.
Biz aşağı iniyoruz diyor, o parka gidiyoruz. Anne abim de gelsin mi?
Eymen. Hadi bakalım Eymen'cim.
Tamam.
Hadi. Çantasını alalım.
Bir dakika.
Eymen'cim hadi sınavında başla. Bugün Eymen İngilizce sınavı var. Arkadaşlar. Eymen'cim gel.
Aa Emre gel.
Gel bakalım Eymen.
Emre ne yapıyorsun sen?
Gel. Eymen. Ne diyoruz? Bugün çok güzel bir okul rutini oldu.
Evet.
Sizler de inşallah zevk alırsınız arkadaşlar. Eymen gitmek istiyor. Kanalımıza abone olup Eymen'cim.
Hadi annem bırak. Abone ol, videoyu kaçırmıyorsun.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.